Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımı ile yine karşınızdayım. Bugünkü konumuz bireysel farklılıklarımız. Bireysel farklılıklarımız nedir? Bakın, her insanın ya da çocuğun, herkesin yani diğer insanlara benzeyen veya benzemeyen özellikleri vardır. Sınıfınızdaki iki kardeş düşünün. Bunlar ikiz de olabilir, fark etmez. Bunlar birbirine çok benzeyebilir. Hatta bunları birbirinden ayırt edemezsiniz. Ama yine de onlar bile birbirinden farklılardır. Sizce insanların farklılığı ve benzerliği sadece görünüşüyle mi ilgilidir? Hayır, görünüşüyle ilgili değildir. Hiçbir insan diğerine tam olarak benzemez. Bu çok önemli. Çok benzediklerini düşündüğümüz kişilerin bile mutlaka farklı özellikleri vardır. Çok benzeyen iki insandan biri futbol oynamayı çok eğlenceli bulur. Bir diğeri ise futbol oynamayı hiç sevmeyebilir. Burada en önemli nokta birbirimize saygılı olmalıyız. Duyguları, düşünceleri, hoşlandığı şeyleri ve yetenekleriyle her insan birbirinden farklıdır. Zaten hepimizin aynı olduğunu düşünsek isimlerimiz bile aynı olurdu. Farklılık zenginliktir aslına bakarsanız. Fiziksel özellikleri çok benzese de ikizlerin bile ilgi alanları, kişilik özellikleri birbirine benzemez. Bu çok önemli. İkizlerden birisi müzikle uğraşmayı sever, bir diğeri resim yapmayı sever ya da birisi kitap okumayı sever, bir diğeri matematik dersini daha çok sevebilir. Yani ikizler bile birbirine benzemez. Unutulmaması gereken en önemli noktalardan birisi, hepiniz farklı özelliklere sahipsiniz. Aranızda gözlüklü, kısa boylu, kilolu ya da zayıf olanlarınız olabilir. Fiziksel özelliklerinizdeki bu farklılıklar arkadaşlıklarınızı etkilemiyor değil mi? Evet, tabii ki etkilememeli. Yani bir arkadaşınızın boyu çok uzun olabilir. Onunla arkadaşlık etmekten vazgeçer misiniz? Hayır. Ya da kilolu bir arkadaşınızla oynamaktan vazgeçer misiniz? Hayır. Ya da bu arkadaşımın gözlüğü var, ben onunla oynamayacağım der misiniz? Hayır. Ya da bir arkadaşınız senin saçın kıvırcık, ben seninle oynamayacağım der misiniz? Hayır. Yani hiçbir arkadaşımızın farklı özelliği bizim onunla oynamamızı engel değildir. Hoşlandıklarımız, yeteneklerimiz, arkadaşlık ilişkilerimiz üzerinde etkili olur. Aynı etkinliklerden hoşlandığımız, benzer yeteneklere sahip olduğumuz arkadaşlarımızla daha yakın ilişkiler kurarız. Bu normaldir. Çünkü aynı etkinlikle uğraşıyorsak, örneğin kitap okuma kulübüne girdiysek oradakilerle daha iyi anlaşırız. Müzikle uğraşıyorsak müzikle uğraşanlarla daha iyi anlaşırız. Çünkü daha çok vakit geçiriyoruz. Bu tamamen normal bir şeydir. İnsanların fiziksel özellikleriyle değil, sahip oldukları güzel alışkanlıklarıyla değerlendirmeliyiz. Yani burada en önemli şey şu. Güler yüzlü ve yardımsever insanlar çevreleri tarafından sevilir. Çalışkan ve doğru sözlü olmak da çok önemlidir. Bu gerçekten önemli bir özelliktir, vasıftır. Bizlerden farklı özelliklere sahip arkadaşlarımız olabilir. Bu arkadaşlarımızı oldukları gibi kabul etmeliyiz. Bireysel farklılıklara saygılı olmalıyız. Bakınız, gözlük, işitme cihazı, tekerlekli sandalye kullanan arkadaşlarınız vardır sınıfınızda ya da çevrenizde mutlaka görmüşsünüzdür.
Onlara yardımcı olmak için neler yapıyorsunuz? Ya da neler yapmalıyız? Ya da çevremizde onlara yardımcı olmak için ne gibi düzenlemeler yapılmalıdır? Bunu öğretmeninizle tartışabilirsiniz. Sağlık sorunları nedeniyle farklı cihazlar kullanan arkadaşlarımız olabilir. Gerektiğinde bu arkadaşlarımıza yardımcı olmamız, kullandıkları cihazlara zarar verebilecek davranışlardan kaçınmamız gerekir. Bazı arkadaşlarımız daha çabuk, bazıları daha geç öğrenebilir. Bu da doğaldır. Herkes aynı şekilde öğrenmez ama herkesin başarılı olduğu bir alan mutlaka vardır. Bu çok önemli. Görünüşümüz, bakın yeteneklerimiz, hoşlandıklarımız, öğrenme şeklimiz, duygularımız ve düşüncelerimiz arkadaşlarımızdan farklıdır. Bu da bizim bireysel farklılığımızdır. Bu da doğal bir şeydir. Yani herkes aynı şeyi sevecek diye bir kaide yoktur. Herkes iyi bir enstrüman çalacak diye bir kaide de yoktur. O kişi enstrüman çalamayabilir ama çok güzel resim yapabilir. Ya da sesi çok güzeldir, çok güzel şarkı söyleyebilir. Yani herkesin birbirinden farklı özellikleri her zaman olmuştur ve olmaya da devam edecektir. Hepimiz bireysel farklılıklarımızı bilmeli ve kendimizi olduğumuz gibi kabul etmeliyiz. Böylece daha mutlu oluruz. Başkalarında oldukları gibi kabul etmeliyiz. İnsanların farklılıklarıyla alay etmemeliyiz. Bu çok önemli bir nokta. Onları bakışlarımızla bile rahatsız etmekten kaçınmalıyız. En önemli noktaya geldik. İnsanların bireysel farklılıklarına her zaman saygılı olmalıyız. Saygı, saygı, saygı çok önemli bir şey. Bugünkü videomuz da burada sona erdi. Bir sonraki ders anlatımında buluşmak üzere. Hoşça kalın.